Gün Medine'de Ashab-ı kiramına karşı dönerek dedi ki ey ashabım, ben bir rüya gördüm. Ya Resulallah, rüyada ne gördün? Rüyamda gördüm ki biz Kabe'ye gidiyoruz, tavaf ediyoruz. Bu kişiler biliyorsunuz sahabe-i kiram Mekke'den Medine'ye hicret etmişler. 6 senedir gurbet yaşıyorlar. Kabe'yi özlüyorlar, memleketini özlüyorlar. Medine'dekiler de hiç Kabe'yi görmemişler ömründe. O zaman ya Resulallah acaba umre mi yapacağız? Peygamber buyurdu ki evet, umre yapacağız. Bu Cenab-ı Allah'ın bana bir işaretidir. Herkes hazırlansın, umre yapacağız. Ve arkadaşlar 1400 kişi hazırlanarak, ihrama girerek umreye doğru geldiler. Yanlarında sadece yolcu silahı vardı. Hep erkekler bu şekilde beyaza giyinmişler. Kadınlar normal kıyafetiyle umreye doğru yola çıktılar. Kaç kişi? 1400 kişi. Yola doğru geldiler. Fakat Hudeybiye denilen yerde işte tam burada deve kusva ilerlemedi. Ve Peygamber dedi ki bunda bir hayır var ve burada konakladılar. Ve bunu haber alan Mekkeliler dediler ki herhalde Medineliler savaşa geliyorlar bize diyerek burada onları önlediler Halid bin Velid komutasında. Dediler ki biz sadece Umre'ye geliyoruz. Biz savaşa gelmiyoruz. Yanımızda silahlarımız bile yok. Ama onlar onu bırakmadılar. En son dediler ki ne yapalım? Bir elçi gönderelim, kısaca anlatıyorum. Hazreti Ömer'e dedi ki Resulullah, ey Ömer git Mekke'ye, bizim savaşa değil biz Umre'ye geldik söyle. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah beni gönderme oraya. Çünkü benim çok düşmanım var. Ben onlardan çok kişilerini öldürdüm. Sen Hazreti Osman'ı gönder. Hazreti Osman daha yumuşaktır. Onu daha çok severler. Akrabalar orada vardır dediler. Ve Hazreti Osman'ı gönderdiler. Hazreti Osman gitti oraya. Dedi ki biz Umre'ye geldik. Dediler ya Osman işte Kabe. Git umreni yap. O dedi ki hayır. Vallahi Resulullah Kabe'ye gelmeden ben umre yapmam dedi. Ve o arada bir arbede yaşandı, tartışma yaşandı ve Hazreti Osman'ı gözaltına aldılar. Bu gözaltı haberi ta bu Hudeybiye'ye Hazreti Osman şehit edildi olarak geldi. Ve buna çok üzüldüler ve bunu gören sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz Semure ağacı denen bir ağacın dibinde, gölgesindeyken dediler ki ya Resulallah biz sana biat edeceğiz ve ölene kadar sana söz vereceğiz dedi. Ve herkes peygamberin elini koydu. Ya Resulallah kanımızın son damlasına kadar seninleyiz. Biz asla yalan söylemeyeceğiz. İslam'dan dönmeyeceğiz. Kur'an'dan dönmeyeceğiz diyerek tek tek biat ettiler arkadaşlar. En son peygamber dedi ki bu elde Osman'ın eli olsun dedi ve o da Osman'ın adına biat etmiş oldu. Bunu gören kafirler veyahut da müşrikler dediler ki bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir bağlılık? En iyisi bir elçi gönderelim, anlaşma yapalım dediler. Ve o arada anlaşma için Süheyl bin Amir geldi. Süheyl bin Amir geldi. Hazreti Ali katip dedi ki yaz Hazreti Ali'ye bir anlaşma yapacağız.
Muhammed, Allah'ın Resulü Muhammed ile Süheyl arasında olan anlaşmadır. Süheyl dedi ki hayır, biz senin peygamber olduğuna inansak zaten bu anlaşma olmaz. Diyeceğim ki Abdullah'ın oğlu Muhammed. Hazreti Ali dedi ki ben silmem ya Resulallah. Senin adını ben silmem ya Resulallah. Peygamber mübarek okuma yazma bilmiyordu. Bana göster ben sileyim. Gösterdi yerini. Peygamberimiz onun yerini sildi ve Abdullah'ın oğlu Muhammed diye yazdırdı ona tekrar. Birinci madde şuydu. Umre yapmadan geri dönülecek. Tabi sahabe-i kiram üzülüyorlar, ağlıyorlar. Neden ya Resulallah? Peygamber susun diyor. En çok da Hazreti Ömer karşı geliyor. Seneye umreye gelinecek. Seneye 1400 kişi gelecek. 10 sene savaş edilmeyecek. Ve Mekke'den Medine'ye bir kişi gelmek isterse kabul edilmeyecek. Yine buna karşı geldiler sahabe ama peygamber dedi ki yazalım. Medine'den bir kişi gelmek isterse serbesttir, gelecek. Ve bu şekilde ağır maddeler vardı. Ve o anda Ebu Cendele isminde bir delikanlı Müslüman olduğu için bağlanmış, zincire vurulmuş. Peygamberin efendim ashabıyla beraber Hudeybiye'ye geldiğini duymuş olmalı ki düşe kalka zincirini kırarak buraya kadar gelmiş ve kendini peygamberin önüne atarak dedi ki ya Resulallah beni kurtar, beni içine al dedi. Beni kurtar ya Resulallah. Ama anlaşma vardı. Enteresan bir şey. O Ebu Cendele de Ebu Süheyl'in oğludur yani. Süheyl bin Amr'ın oğludur bakın. Süheyl bak bu senin oğlun. Müslüman bize ver. Hayır vermem. Çünkü biz anlaşma yaptık. Anlaşma neyse o. Ve bütün sahabe-i kiram ağladılar, sızladılar ama yapacak bir şey yok. Ve Süheyl'e dedi ki Peygamberimiz ey Süheyl sen devam et, Rabbim senin yolunu açacaktır dedi. Ve anlaşma oldu arkadaşlar. Ve bakın biz ta nereden nereye geldik. Biz Cidde'den dönmüş olsaydık ne kadar üzülürdük değil mi? Bu mübarekler 450 kilometreyi böyle yayan, deveyle, atlan geliyorlar ve umre yapmadan geriye dönecekler. Ve Peygamberimiz diyor ki herkes kurbanını kessin ve saçlarını tıraş etsin. Fakat hiçbir sahabe dinlemiyor. Peygamber çok üzülüyor. Ey ashabım kurbanınızı kesin, saçınızı kesin. Hayır. Çünkü ihrama girdikleri için mecburen kurban kesecekler. Ve Ümmü Seleme annemize gitti çadıra. Efendimizin hanımı. Ümmü Seleme, benim ümmetim beni dinlemiyor. Ümmü Seleme dedi ki ya Resulallah onlar seni dinliyor da bir ümit bekliyorlar. Belki bir vahiy gelir, belki bir yol açılır. Sen git kurbanını kes, hepsi keser. Hakikaten Efendimiz çadırdan çıktı, kurbanını keser kesmez hepsi kurbanını kestiler ve saçlarını tıraş ettiler ve bu şekilde ihramdan çıktılar. Ve gerisiye geriye yavaş yavaş üzülerek dönüyorlardı. Ama dönerlerken ne oldu? Bir müjde geldi. O müjde nedir? Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina ayeti geldi.
Mekke'nin fetih ayeti işte bu Hudeybiye'de gelmiştir. Dolayısıyla bizler de buraya geldik, ihramlarımızı giydik, namazlarımızı kıldık. Bizler de niyetleneceğiz inşallah ve de niyetimizi yapacağız. İsterseniz önce bir biat edelim. Bayanlar şöyle 5-10 ellerini birbirinin üstüne koysunlar. Erkekler de şöyle koysunlar ellerini elime üstüne ve beraber tekrar edelim. Evet, herkes kendi odasındaki arkadaşını, grubunu koysun. Allah'ım, Ya Rabbi, biz sana inanıyoruz.
Ya Rabbi, biz sana inanıyoruz.
Ya Rabbi, ömrümüzün sonuna kadar bizleri Kur'an'a bağla ya Rabbi.
Ya Rabbi, ömrümüzün sonuna kadar bizleri Kur'an'a bağla ya Rabbi.
Ya Rabbi, yalan söylemeyeceğimize, günah işlemeyeceğimize sana söz veriyoruz.
Ya Rabbi, yalan söylemeyeceğimize, günah işlemeyeceğimize sana söz veriyoruz.
Sana söz veriyoruz.
Sana söz veriyoruz.
Sana söz veriyoruz ya Rabbi.
Veriyoruz ya Rabbi.
Bizi imandan ayırma.
Bizi imandan ayırma ya Rabbi.
Bizi Kur'an'dan ayırma.
Kur'an'dan ayırma ya Rabbi.
Eşlerimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı hayırlı olan kimselerden eyle ya Rabbi.
Eşlerimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, olan kimselerden
Buyurun kelime-i şehadet son nefeste. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanla, Kur'an'la çene kapamayı cümle nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala.
Evet, hemen niyet edelim. Tekrar aç.